Güneydoğu'da ise, İngiliz mandası altına verilen Irak ile Türkiye arasındaki sınır, Lozan Konferansı'nda Türk ve İngiliz delegelerinin Musul vilayeti için yaptıkları çekişmelerde bir sonuç alamamaları üzerine kesin olarak belirtilmemiştir. Bu sınır probleminin çözümü daha sonraki görüşmelere ve ayrı bir anlaşmanın konusu olarak bırakılmıştı. Böylece ortaya bir Musul meselesi çıkmış oluyordu ve bu daha yıllarca sürüncemede kalacaktı. Nihayet, Milli Misak,'taki hak iddialarına uyarak Kürtlerle meskun topraklarda Türk egemenliğine bırakılmıştır. Sevr Antlaşması'nda bu toprakların Türkiye'den ayrılması öngörülmüş ve Kürtlere özerk bir devlet kurmalarına imkan verileceği vaadinde bulunulmuştu. Lozan Antlaşması daha sonraki yıllarda meydana gelen Kürt ayaklanmaları bu yabancı unsurun etkisini göstermiştir. Kapitülasyonlar adı altında yabancılara tanınmış olan haklar ve imtiyazların tamamen kaldırılması, müttefik egemenliğine son verilmesi ve Türkiye'nin iç işlerine yabancı müdahalenin önlenmesi, milliyetçi ideallerinin Lozan'da kazandıkları başarıya tanıklık etmektedir. Sevr, ölüm halinde hasta olan bir ulusun defin ruhsatı gibi yazılmış olabilirdi. Fakat Lozan yalnız bu ruhsatı iptal eden değil, aynı zamanda hasta olmadığını eylemleriyle gösteren bir ulusun sağlık belgesi olmuştur. Ruslar, Boğazların kontrolünü müttefiklerin elinden almak için her türlü çareye başvurmak zorundaydılar. Çünkü Karadeniz'in egemenliği Boğazların kontrolüne bağlı bulunuyordu. Türk milliyetçileri silaha sarılarak milli misakı ilan edip Doğu Trakya'nın ve İstanbul'un güvenliğini istedikleri ve bunlar için çarpışacaklarını bildirdikleri zaman, Bolşevik devlet adanılan, Türklerin desteklenmesinin, kendilerinin de en etkili bir şekilde savunulması demek olacağını anlamışlardı. Osmanlı Meclisi'ne katılmak için İstanbul'a geçmiş ve General Milne'in baskınında yakalanıp Malta'ya sürülmüştü. Ankara hükümetinin şovenliği çok ileri gittiği zamanda Rauf Bey Partisi'nden ayrılmış ve daha liberal olan Terakkiperver Parti'ye katılmış ve güçlü bir muhalefet kurmuştur. Bu şekilde hareket etmekle, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki eski arkadaşlarının şüphesini ve düşmanlığını çekmişti. 1924 yılında, Muhalefet Partisi'nin gelişmekte olduğu bir sırada, Fethi Bey, başbakanlığa getirilmiştir.
Bu devlet adamı da eski bir askerdir. 2 yıl Paris'te askeri ateşelik, sonra İttihat ve Terakki'nin sekreterliğini yapmıştı. Fethi Bey 1924'te başbakan seçilmiş, fakat 1925'teki Kürt ayaklanması sırasında izlediği politika yumuşak görüldüğünden bu görevden alınmış ve Paris'e elçi olarak gönderilmişti. İsmet Paşa, kısa boylu, ince yüzlü, gözleri, bir anda her şeyi görmek ve kulaklarının ağır işitmesinin yarattığı boşluğu gidermek istercesine durmadan yuvalarında dönen bir kişidir. Küçük bir asker bıyığı, kartal burnu, ince elleri soyunda Çerkezlik olduğunu göstermektedir. Disiplinlidir ve soğukkanlı olarak tanınmıştır. Fakat bazen sabırsızlandığı ve parladığı da olur. Çok defa yumuşak bir politikacı havasındadır. Karşısındakilere, kişiliğinde hareketsiz gibi görünen gücü kullanarak etki yapmaktadır. Türk devletinin geleceğini ve özgürlüğünü tehlikeye sokacak taşlar bulunduğu görülmüştü. Bu taşların kaldırılması gerekti. Bunun üzerine Ankara Meclisi, savaş içinde göstermiş olduğu azim ve heyecanla yolu temizleme işine koyulmuştur. İçerideki ilerlemeye en büyük zarar kapitülasyonlardan, Türk olmayan azınlıklara tanınan imtiyazlardan, kavim sisteminden, aşınmış dinsel üst yapıdan ve İstanbul'da Sultanahmet etrafında toplanmış olan saltanat taraftarlarından geliyordu. Kapitülasyonların sağladığı ticari imtiyazlar Türk makamları için daha sinirlendiriciydi. Ticari şirketler, Türk kontrolünden uzak ve bağımsızdılar. İstedikleri zaman en keyfi biçimde hareket edebiliyorlardı. Türkiye'de, yabancı bir bankayı ya da ticari şirketi, faaliyetlerinde ya da ülkenin herhangi bir yerinde bir şube açmak istedikleri zaman, kanuni formalitelere uymak zorunda bırakacak hiçbir kanun yoktur. Bu durumda herhangi bir banka ya da özel firma Türkiye'nin istediği yerinde bir şube açabilir ve işlerini tam bir özgürlük içinde yürütebilir. Bu durumun en canlı örneği İstanbul ve Türkiye'nin başka yerlerindeki Credit Lyonnais, Atina Bankası, Banco di Roma ve benzeri gibi yabancı bankaların varoluşudur. Bunlar, şubelerini açmak ve işlerini yürütmek için Türk hükümetinden izin almak gereğini duymamışlardır. Başka bir örnek olarak, merkezi New York'ta bulunan Standard Oil Company, bugünkü Mobil şirketi, yıllarca önce Türkiye'ye aynı şekilde yerleşmiştir.